Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ambar oynayacağız arkadaşlar. Bir video daha atmıştım ambar. Şu an bir tane daha atıyorum. Hadi biz videoya geç yapalım. Şöyle hemen maça girdi arkadaşlar. Bu arada M yirmi dört deseni, Scar deseni, ee, U M P kırk beş deseni, Uzi deseni, Thompson deseni, M dört yüz on altı deseni çıkardım arkadaşlar. Biliyorum uzun süredir yoktum, video atmıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle görüntüyü de göstereyim, görüyorsunuz.
Team match, let's go.
Şimdi kapatıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E S L. E S L'lar gerçekten çok iyi.
First point for the red team.
Hadi öldür ya. Ama sen bekle oğlum sen. Ama sen bittin.
Target down. Cover me.
Uy. Oha. Ama sen nasıl ölmezsin ya? Ama o kill benim de abicim ya.
Killing spree for the red team.
Ya niye öldürüyorsun senin ben ananı var ya.
Enemy down.
Ne biri de orada bizi öldürecek. Yok ya. Tövbe estağfurullah.
Dead.
Hep oraya pusmak bir taktik değildir.
The red team is in the lead.
Oha. Adam öne geldi ve öldü. Aynı bunun öldüğü gibi. Yine orada. Oğlum çektim D P yirmi sekizi gelin.
Marked a location.
Şunu bir öldürelim. Hoppa, öldü. Öldürdüm onları. Ya mermi alıyordum, öldürdüler. Orada birini gördüm. Şöyle olmaz bu. Şurada birini gördüm. Bam. Hadi be. O nasıl ölmedi arkadaşlar?
Be careful. You're losing the game.
Sen yeter ki aldın ya, yeter.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bıktık senden, bıktık ya. Ben biliyordum oradan çıkacağını arkadaşlar. Zaten eğilsem, yatsam, kalksam bir şey olmayacak. Bu video kanalımda yayınlayacağım. Böyle başlığı da büyük yenilgi diye koyacağım. Adamları görmüyor musunuz ya? Var ya.
Red team victory.
Al işte, yenildik. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.